Ve psikolojik etkide nasıl tanımlayabiliriz? Derin inanç kişiye anlam, istikrar ve duygusal denge sağlar. Yüzeysel inanç ise sık sık sorgulamalara ve çöküşlere açıktır. Peki ekranı kıbleleştirmemek için ne yapmak gerek? İşte size dört adım. bir. Rutinini ters çevir. Sabah ilk iş ekran değil, içe dönüşün olsun. Kıble ile bağlantını güçlendir. Günde beş kez yönünü hatırla. Farkındalıkla izle. Bilinçsiz kaydırma yerine bilinçli içerik seç. Maneviyat zamanları belirle. Ekran yasaklı ibadet anları oluştur. Kıbleni teknoloji belirlemeli. Yönün ekrandan değil, içinden gelen bir çağrıdan doğmalı. Bir de size derinlikli inanç için beş farkındalık pratiği önerebilirim. Mesela uygulanabilir pratikler. Bir günde sadece bir ayet oku ama on dakika düşün. Sayı değil, sindirmek önemli. İki, içerik izledikten sonra sessizce beş dakikalık tefekkür yap. Ekran kapanınca başlayan etki itikat haline gelir. Üç, haftada bir içerik üretme. Sadece yaşa. İçeriksiz iman pratiği ruhu sadeleştirir. Dört, bir dini kavramı bir hafta boyunca araştır, yaz, yaşa. Tevekkül nedir diyerek başlayıp sabırla derinleşebilirsin. Beş, sadece kendin için yap. Kimseyle paylaşmadığın bir dua saatin olsun. Sessizlikte büyüyen her şey en çok senin olur. İçerik hızla gelir, hızla da gider. Ama itikat kalpte her zaman bir iz bırakır. Bir ayet bile yetebilir eğer o ayet kalbini açabiliyorsa. Bugün çok değil, derin yaşa. Sayıyla değil, sadakatle ilerle. Unutma, içerik üretilebilir ama itikat ancak hissedilerek büyür. Telefonuna dönmeden önce kendine dön.